Bakın abi bir şeyler yap, vermeyelim şu maçı gavurlara diyor. Allah kardeşim benim. Hemen yapıyorum, hemen yapıyorum. Lan. Oğlum kral ne yaptın orada ya? Oy. Oy. Oğlum bu kurt. Bu ne? Oha, ben S P'nin kitabını biriktirdim şu an. Aga. Çok değişik şeyler. Oğlum bu, bu nasıl bir kurt? Bu nasıl bir kurt lan? yedi sekiz kill aldım bir anda. Oha be, ne oluyor lan Berkay? Son bir kill, son bir kill, son bir kill, son bir kill. Hadi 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 ben alayım, ben alayım, ben alayım, ben alayım, ben alayım. Ben aldım lan. Seni de ben aldım. Bir canım var. Bak zoom yap. Berkay koy bunu saniye. Koy, bir canım var, iki kill aldım. Son adam da beni vuramadı lan. Arkadaşlar selamlar. Yeni video hoş geldiniz. Evet, bugün güçlü çarımdayım. Güçlü hesabımdayım. <laughs> Sizlerin de gördüğü gibi. Yani diğer hesabımda da oynamaya devam ediyorum ama bugün abi şu eski mavi Zait'le oynamak istedim. Bizim bildiğimiz eski Zait'in maviye dönüşmüş versiyonu arkadaşlar bu. Bununla size bugün güzel kombolar çıkaracağım. Bir de bir silah keşfettim abi. Şu silahı full yükselttiğimizde de çok güzel headshot atıyor. Mermileri dümdüz gidiyor. Yine Steam Wolf Team'dayız. Diğer hesabımda da devam ediyorum arkadaşlar. Bu hesabımda da ara sıra videolar gelecek. Hiç merak etmeyin. Çünkü bu biliyorsunuz bu hesaptaki envanterim full artı full yani. Gayet farklı. Burada da aynı şekilde Offbeat klanı zaten ben de gördüğünüz gibi şurası Offbeat Race'deyiz. İlerleyen günlerde sizin tepkilerinize göre ben birazcık sanki şeyi düşük gördüm. Yani sizden gelen katılımı birazcık düşük gördüm. Tam anlamıyla böyle bir katılım yoktu sanki. Veya tam anlamıyla mı bilmiyorum. Yorum ve beğeni atmadınız mı? Destekleyenler elbette var ama izleyip böyle ama neyse deyip geçen insanlar da çok fazla.
Yapmayın Allah aşkına ya.
Yani sizlerden tek istediğimiz şöyle aşağıdan yani çok kolay bir şekilde videoyu beğenip yorum yapmak. Bu kadar basit arkadaşlar. Desteğiniz bu yani. Veya arkadaşlarınızla bu videoyu da paylaşabilirsiniz. Çok bir şey istemiyoruz. Bedava on saniyelik bir destek amaçlı. Bu tamamen sadece dediğim gibi benim motivasyonumu etkiliyor. Durum vaziyet bu şekilde. Neyse sizleri çok beklettim. Şimdi oyuna geçelim. Evet, şimdi oyuna geçtik arkadaşlar. Gördüğünüz afilli bu Zaitsev'imiz bu. Baya böyle bir şekilli şukullu bir silahımız yani. Ben de çok beğendim. Rütbelere çok takılmayın. Dediğim gibi insanlar yeniden açtı hesaplarını ve artık oynamaya başladılar. Ben de herkes böyle karışık bir odaya girdiğim için bu hesapla oynuyorum. Bu karakterle oynuyorum. O yüzden yani çok fazla e, aldırış etmeyin. Tıfıl oynamıyoruz şu an. Çünkü bakın her yerde özel falan var. Ben de onları önlem amaçlı ve size güzel killer çıkarmam gerektiği için, yani maksat böyle bir sniper vuruşu vesaire çıkarmak istediğim için <laughs> bunu da oynamam lazım. Affola. Oha oğlum o ne yaptı lan öyle? Dur ben şu Zaitsev'in bir hakkını vermem lazım şu an. Yoksa bana linç gelir. Reis be. Uf. Ne vurdum lan sana? Az önce var ya, çok güzel vurdu beni o Adriana. Hiç görmedim bile yani. Görmeden öldüm direkt. Diğer bahsettiğim silahı da alacağım şimdi. Dur ona geçene kadar hemen şurayı bir temizleyeyim. Ya Adriana ablacığım sen niye bu kadar... Atmayın şu bombayı. Zehirli bu bomba.
Lan oğlum. Adrian arkadaşlar biliyorsunuz ki herkese ücretsiz geldiği için. Uy, mesafeye bak. Ben bir T'ye basayım şöyle. Diğer taramalı silahı da size göstermek istiyorum. Ulan bu kurt, topaç kurt içinden geçiyor her şeyin ha. Kral ne yaptın orada ya? Oy. Ah be. Şimdi size bahsettiğim diğer bir silah da bu arkadaşlar. Gayet güzel. Bakın şimdi mermilerin gidişatına falan bakın. Dümdüz gidiyor yani. Çok iyi. Abi O G dövmesi olmadan şurayı şu an serbestçe oynuyoruz ya. Bence sevgili chat bu da bir nimettir ya. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama. Bir gider misin? Kanka dur, biz aynı takımdayız. Biz aynı takımdayız. <laughs> Herkes bana takla atıyor. Aşağı hiç bakamıyorum arkadaşlar. Sonra bana demeyin yok. Yorumları okumuyor, şu yapmıyor. Oyuna odaklandığım için şu an dikkate alamıyorum şeyi. Şehirlere bombalar yağıyor o sırada. Oğlum bana vallahi K S yiyorum ya. Bak üzüleceğim şimdi ha. Abi baksana şuna. Hayır hayır hayır. Lan diğerleri de geldi. Orada dönsem her şey çok güzel olurdu da. Üf diyorum yani. Ne yazıyor lan anlamadım ben. Bana saydırmıyordur inşallah. Hemen kurt aldım falan diyor. Ben kurt falan almadım lan. Bana sallamıyor değil mi? Arkadaşlarına sallıyor. Ben şuraya çok pusardım ya. Gelip beni bulur mu sizce? Furkan abi ve şeyler yap, vermeyelim şu maçı gavurlara diyor. Allah kardeşim benim. Hemen yapıyorum. Hemen yapıyorum. Elimden ne geliyorsa yapıyorum ama yok, kırmızı takım önde, bu maçı alacak gibi. Ulan adam ya. Vallahi elimden geleni dedim be dostum. Yalnız bu silah gerçekten yok ediyor. Hop, onu da son anda ense gitti lan. Düş artık, düş. Hayır şarjör. Kükretme. Arkadaşlar bunu vermiş olabiliriz ama yine yirmi üç tane kilim var. Aynı şekilde devam edeceğiz. Dur bakalım. Tekrardan bir oyuna geçtik arkadaşlar. Oyun yükleniyor şu an. Az önceki oyun size kısa kalmasın diye devamından çekiyorum. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Public odadayım. Rütbelere vesaire çok takılmayın. Eşyalara vesaire. Ben sadece sniper ve şu silahı sizlere gösteriyorum. Bizimkilerle beraber Discord'umuza vesaire gelirseniz tıfıllarla zaten her gün oynuyoruz. Rahatta kalın arkadaşlar. Oha. Dur kanka. Benim sana bunu yapmam lazım. Özellere karşı şu an bununla oynayabilirim sadece. Onu aldın. Onu aldın bizim ekip. Bir tane daha T'ye basayım abi. Alttan bir şey geliyor bak. Daha S P biriktiremedim. Ben silahımı alamadım. Şuna bir takla attıralım. Tamam kanka. Sen şimdi vurdun beni öyle. Ama bunun bir bedeli olacak. Haberin olsun. Aldım ben silahlarımı elime. Adamsın. Ya bir şey söyleyeyim. Bizim Türkler gerçekten iyi oynuyor ya. Şu server'a can geldi. Can. Kan geldi. Kan. Blood geldi kardeşim. Hop.
Sen orada bir takla atacaksın sanki. Uy, biri beni uzaktan iyi vurdu ha. Bu güçlü çar. Ben hemen güçlü çara karşı şu taklamı vurayım abi. Oy, bu quick scope tam introluktu bak. Reis. İnce bakar mısın? Aleykümselam arkadaşlar. Alttan yazanlar gördüğüm kadarıyla hepsini cevaplıyorum. Sevgili Yankee Jumping'lerim benim. Abi ona karşı Legend kullanmıyorum ya. Legend'ım var ama arkadaşlar Legend silahını bilerek kullanmıyorum. Umarım <laughs> şey olmuyordur yani. Ay envanterinde Legend var niye kullanmıyorsun? Yok acılar. Bazen farklılık lazım yani. Ulan çıkmış orada bekliyor bak iki saattir ya. Hemen çalayım şöyle killere. Bu iyi yavaşlatıyor arkadaşlar. Gerçekten iyi yakalıyor yani. Uf. Son vuruş böyle H S olunca var ya çok hoşuma gidiyor ya. Tepemde bir şey indi bana. Hop kardeşim yanlış yere indin. Bak şimdi şu çekip patlayanı bir atalım. Kafamda bir şey geldi bana, tam tahmin ettim var ya. Abi bu Adriano özeller çok fena ya. <laughs> Ya aşk gibi kullanmışlar özeli diye. Herkes de var ya arkadaşlar, oyun bedava veriyor şu an herkese Adriano'yu. Peki. Ben de kullanayım kanka. Hacı Hoca sen çok güzel takla attın oradan be. Üf. Keskin kafa. Lan mermi bitti. Bunun mermi bitiş animasyonu da çok böyle farklı ya. Bir anda şey gibi kalıyorsun ortada. Şimdi burada özel var bir tane. Sana dalacak o. Kanka sen onu almadan ben seni şöyle bir alsam. Oha üçü birden bana. Oğlum bu taklacılar. Aha Legend'çı geldi karşıya. Legend var adamda, kullanmayacağım ama ben. Koymadım galiba soltaya. Sen bir kafadan git kanka. Ben buraya esir alacağım. Lan bir şeyler oluyor. Mermiler geçiyor şehirlere. Aha. Fare kurt da geldi. Yabancılar geldi arkadaşlar. Şu an savunmamız lazım. Türkiye'yi bir savunmamız lazım burayı. Allah. Gel lan buraya. İşte bizim Türk dayanışması. Ulan gene yeniliyoruz ama yetmiş bir altmış iki. Abi bu Türkiye Brezilya maçına döndü ya. Yemin ediyorum. Üçün, dünya üçüncüsü olduğumuz yere iki bin iki var ya. Ben de kendimi şu an Hasan Şaş gibi hissediyorum. Takımda en çok kili alan. Bak şuradan çıkacak şimdi. Hayret. Valla tarla karıştı arkadaşlar. Ben şu şarjörü acil değiştirmem lazım. Helal. O, orada görünmeyen... Aha geldi yine. Hayır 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 hayır. Gel lan buraya. İlla kurt oynatacaksınız beni.
Neyse olsun, bunu da kaybettik. Ya vallahi bak kötü oldu ya. otuz üç tane adam vurmuşum. Evet, şimdi haritayı geceye çevirdiler arkadaşlar. Gece oynayacağız. Gece girişine. Bu dava çok büyük oldu ya vallahi bizim. S P biriktirmem için arkadaşlar ilk önce kurtla dalıyorum. Abi yediğim K S'ye bakar mısın ya? İnanılmaz. Vallahi inanılmaz ya. Dur özele saldırayım. Diğer tıfıllara dalmıyor. Sonra bana linç geliyor. Ama tıfıl bu ya. Ona dalmam lazım. Oğlum bu kurt. Bu ne? Oha, ben S P'nin kitabını biriktirdim şu an. Aga çok değişik şeyler. Oğlum bu, bu nasıl bir kurt? Bu nasıl bir kurt lan? yedi sekiz kilo aldım bir anda. Oha be, ne oluyor lan Berkay? Bu nasıl? İçimizden kurt çıktı. Birazdan dönüşeceğim valla. O zaman bir tane de. Pardon. <laughs> Lan özeller nereye gitti bana kurtla dalan? Ben kurtlara H S atmak istiyorum ya. Bir de sıfırdan hesap kasacağım. Onu zaten kasıyoruz. Burada sadece bir maçlık farklı oynadık. Özeller vardı ya. Abi niye bu kadar problem edildi, yanlış anıldı ya? Oğlum manyak mısınız? Ben O G dövmesi takmadım, Legend takmadım, bir şey yapmadım. Sadece karakter var. O da özellere karşı tek yememek için. Ben insan oynuyorum yani. S P toplayayım diye kurtla daldım araya. Ulan linç yedik ya. Vallahi ya. Ben hak etmedim oğlum bu linci. Manyak mısınız? İnşallah öyledir diye. King izlersin videoyu. Aynı şekilde düşünenler varsa senin ruhun benim ruhumun üstüne diz çöker tövbe ister. Nihat Doğan'ın bir repliği vardı ya öyle. Bilenler güldü de bilmeyenler ne diyor bu demiştir yani. Yüzde yüz Legend Royale var bak şimdi karşı takımda. Kanka benim ne yapmam lazım? Ben de bununla oynuyorum. Legend Royale takmıyordum yani. O da onları vuruyor öyle. Hacı hocalar merak etmeyin, benim rezervuar hesabı duruyor zaten. Onunla da videolar gelmeye devam edecek. Ona bölüm bölüm çekiyorum ya. Siz manyak mısınız? Ben niye kimin hakkında kötü bir şey düşüneyim isteyeyim ya? Kardeşim biz dava adamıyız, dava. Chat yapmayın. Yapmayın, hak etmedik. Kurt dalmıyorum bak. Size güzel bir şeyler izlettirmeye çalışıyorum. Derdimiz o. Ha? Kral ne yaptın öyle ya? Bak göz göze geldik, yemin ediyorum çok romantik bir anda. Ya şimdi ben bunu nasıl dalmayayım abi kurtla? Ha? Özeller. Ulan harbiden video işe yaramış abi. Çok fazla insan giriş yapmış ya. Ben gerçekten böyle olunca çok seviniyorum ya. Lan oğlum tam bu abinin silahını aldım dedim. <laughs> Gel buraya. Sen şimdi nane yemedin mi? Abi herkeste özel versiyon var. Bu çok güzel bir şey ya. Vallahi bence çok iyi bir şey. Üf. Eski Blood abi refleksleri. <laughs> Akşam kalklar. <laughs> Çıldırdı bizimkiler. Oğlum bu The Man Demon ne yapıyor? Bilmem kaçlı combo yaptı. Durun benim onu yakalamam lazım. Bir yerden Legend'da bu komboların içinden geçiyor. Şimdi güzel kardeşim. Dur, o Zait oynuyor. Ona Zait'le oynayalım yoksa ayıp olur.
Adam aşağı atladı abi. Adam aşağı atladı, gördüm atlayışını. King bana sövmüş olabilir. King'in bana sövdüğüne yüzde yüz eminim ama kanıtlayamam şu an. Takla yok hocam bende. Ya şanzimet alırız biz sana taklayı biliyorsun ya. İstediğim bir tane takla olsun. Lan Legend'ı var ya şimdi. Ben sana geliyorum sağdan. Belli, bekle sağdan kaptırdım geliyorum. Bu oyunu vermeyeceğim lan. Kurt oynayacağım. yetmiş beş yetmiş altı.
Blue team reversed the
Bekle lan sizi arkalayacağım. Bak buradan herkes Legend diyor ha.
Sneak attack. Baby Wolf. Headshot. Sneak attack.
Agalar.
Two combo.
Vallahi birazcık kurdun tadına baktırdık ama. Lan onda Legend var. Bir canı vardı. seksen beş seksen iki. Yok hacı. iki oyun kaybettim, bunu kaybetmeyeceğim.
Monster Wolf.
King kardeşim. Dörtlü combo. <laughs> Gel kurt. <laughs> Ya oğlum siz var ya gerçekten makarasınız ya. Of. Kafa attım sandım ona. Ato, aa Christopher abim geldi. Yılların Christopher abime. Aha Hayalet Kurt da geldi. Fare Kurt mu? Hayalet Kurt mu? A J V P bak beşli combo yapıyor. doksan yedi doksan. Aga doksan dokuz. Hayır. Zemzem. Aa vuramadım seni. Son bir kill, son bir kill, son bir kill, son bir kill. Hadi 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 ben alayım, ben alayım, ben alayım, ben alayım, ben alayım. Ben aldım lan. Seni de ben aldım. Bir canım var. Bak zoom yap. Berkay koy bunu saniye. Koy, bir canım var. iki kill aldım. Son adam da beni vuramadı lan. Gerçekten çok fena oldu. otuz yedi killimiz var. Vallahi bu yolun yolcusunda bir şans et. Eyvallah agalarım. Güzel insanlar gerçekten. Bence çok güzel bir video oldu. Şöyle yazayım chat'e de. Elinize sağlık adamsınız. Server'ı coşturuyorsunuz. İyi geceler. Devam ki. Adamın dipleri ya gerçekten. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi düşük hesapla çektim. Rezervuardaki videolar da gelecek. Bunda da gelecek. Ara sıra farklı içerikler aklıma geldiği an sizlere güzel, eğlenceli içerik sunmak için bunu yapıyorum. Fikirlerinizi kesinlikle yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Yazmayı unutmayın. Bu beğeni mevzusuna, mevzusuna çok insanlar takılıyor ama arkadaşlar çok basit. Beğeni tuşuna bastığınızda hiçbir şey olmuyor yani. Gayet kolay bir şey. E, ücretsiz bir şey. Sadece bana destek olarak geliyor ve videoyu önerilenler atıyor. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Cici bakın. Hoşça kalın.
Pencerede oturmuşum oturmuş, türküler tutturmuşum tutturmuş. Şu garip baş bir yerlere vurulmaz. Gurbet ellerde gayrı.